Kullanmayı bilmiyorum. Nasıl ya? Bak labirent çok kolay. Niye? Çünkü uçuşu normal. Ben bizimki ters. Bak şöyle yapıyorsun. Hop. Bak böyle yapıyorsun. Hop. Helal lan bana. Helal lan bana. Arkadaşlar. Helal lan bana. Lan. Arkadaşlar. Bak tuvaletin kapısında. Helal lan bana. Arkadaşlar bu da sen. Bu da. Arkadaşlar bu da. Helal lan bana. Bak bunu hiç bulamazdım arkadaşlar. Ben bunu hiç yapamazdım. Yani öyle siz zaten yapamaz. <laughs> Çok sevindim lan gerçekten. Hiç böyle olmazdı. Şey de oldu. Şey de tamamladım. Bak, bak buralar açılmış. Kovan en zor. Bence kovan değil arkadaşlar. Kovan çok kolay ya. Kovan zorlatmıyor ki. Ama şu an iki T L diyorum. Ama yani. Yoksa diyor onu direkt zaten cehennem.